Merhaba çocuklar, bugünkü konumuz kesirler. Kesirin tanımıyla başlayalım ilk önce. Bir birimin bölündüğü parçalardan birinin veya birkaçının bütününe oranını ifade eden sayıdır. Kesirleri biz nerede kullanıyoruz? Günlük hayatta kesirleri hemen hemen her yerde kullanıyoruz. Örneğin bir bütün pizzayı tek başıma yedim ya da bir elma yedim, yarım çikolata yedim, günün çeyreği gibi örnekler verebiliriz. Şimdi birinci şeklimize baktığımızda bütünü görüyoruz. Dairenin bütünü, yani parçalara, eşit parçalara ayrılmadan önceki hali. İkinci şeklimize baktığımızda bütün iki eş parçaya ayrılmış. Her parçaya yarım diyoruz. Bir bütünde iki tane yarım vardır. Ya da tersinden söylersek iki tane yarım bir bütün eder. Toplama işleminde biz e, toplananları aynı sayıları toplamayı öğrenmiştik. Şimdi iki tane yarım, toplananlar aynı, yarımlar eşit. Topladığımızda bir bütüne ulaşıyoruz. Üçüncü şeklimiz dört eşit parçaya ayrılmış. Dört tane toplanan var burada. Dört tane toplanan bir araya gelip bir bütünü oluşturur. Çeyrek aynı zamanda bir bütünün dört eşit parçasından bir parçasıdır. Ya da bir bölü dörtüdür. Ya da dörtte biridir diyebiliriz. Evet, burada ise bütün, yarım ve çeyreği yine farklı şekilde göstermiş. Birinci şekilde bütünü görüyorsunuz. İkinci şekilde bütünün iki eş parçasından bir parçası olan yarımı görüyoruz. Üçüncü şekilde ise bir bütünün dört eş parçasından bir parçası olan çeyreği. Bir bütün oluşturmak için kaç tane çeyreğe ihtiyacımız var? Dört tane çeyreğe ihtiyacımız var. İki tane çeyrek, bir yarım, iki yarım, bir bütün eder. Ya da tersinden söylersek bir bütün, iki yarım, iki yarım, dört çeyrek eder. Şimdi burada farklı bir örneğimiz var. En dışta e, limonu bütün halinde görüyoruz. Beyaz renkle gösterilen limonun yarısı bir limonun ikiye bölünmüş e, halinden bir parçası, bir bölü ikisi ya da iki parçadan bir parçası. En içte ise sarı renkle gösterilen bir bütünün dört eşit parçasından bir parçası olan çeyrek var.
bir bölü dört ya da dörtte bir. Bir bütün limon oluşturmak için kaç tane çeyrek kullanmamız gerekiyor? En içteki gibi dört tane çeyrek kullanmamız gerekiyor. Bir araya getirmemiz lazım, toplamamız lazım. Peki kaç tane yarımla bir bütün oluştururuz? İki tane yarımla bir bütün oluştururuz. Çeyrek, çeyrekten yarıma, yarımdan bütüne geçerken toplama yapıyoruz. Bütünden yarıma, yarımdan çeyreğe geçerken bölme yapıyoruz. Evet, burada çemberler görüyorsunuz. Sarı renkte olan çember bütünü oluşturuyor. Tamamı boyanmış. Yine aşağıda bütün bir portakal var. İkinci şeklimiz kırmızı renkle boyanmış ama yarısı boyanmış. bir bölü ikisi boyanmış ya da iki eşit parçadan bir parçası bölünmüş. Yine aşağıda yarım bir armut var. Üçüncü şeklimizde ise e, mavi renkle gösterilen çemberin dört eşit parçasından bir parçası boyanmış ya da çeyreği boyanmış ya da bir bölü dördü boyanmış ya da dörde dörtte biri boyanmış. Aşağıda ise çeyrek pizza dilimi var. Şimdi öğrendiklerimizi bir tekrar edelim. Bir bütün iki yarımdan oluşurdu. Aynı zamanda bir yarım da iki çeyrekten oluşurdu. Peki çeyrekleri bütüne oluşturmak, e, çevirmek için kaç tane çeyreğe ihtiyacımız var? Dört tane çeyreğe, çeyreğe ihtiyacımız var. Yani bir bütün aynı zamanda dört çeyrekten oluşur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar.